Eğer verdiğin sözleri tutuyorsan bir parmağını indir. Güven testi, eğer beşten fazla parmağını indirirsen güvenilir birisin demektir. Ama son soruda kimse parmak indiremeyecek. Eğer bir arkadaşın sana sırrını verdiyse bir parmağını indir. Eğer birine iyilik yaptıktan sonra bunu kimseye söylemediysen bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer bir hata yaptığında özür dilediysen bir parmağını indir. Eğer birine kötü bir olayda moral verdiysen bir parmağını indir. Eğer bir arkadaşının derdini dinlemek için zaman ayırdıysan bir parmağını indir. Eğer birine borç verip o verene kadar geri istemediysen bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'ta çıkan ilk kişiye güveniyorsan bir parmağını indir. Eğer verdiğin tüm sözleri yerine getirdiysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini dürüstçe yorumlara yaz.